Casusların tespit edilmesi, yabancı faaliyetlerin izlenmesi, İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye karşıtı politikaların deşifresi. Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti, günümüzdeki adıyla Milli İstihbarat Teşkilatı, devletin istihbarat faaliyetlerini yürüten MAH'ın yüz yıllık belgeleri gün yüzüne çıktı. Milli İstihbarat Teşkilatı özel koleksiyonunda yer alan resmi istihbarat belgelerinin bir bölümünü internet adresinde erişime açtı. İlk kez bin dokuz yüz yirmi ila bin dokuz yüz kırk sekiz dönemine ait on yedi istihbarat raporunu paylaşan MİT, Türkiye tarihinin en kritik dönemlerine ışık tuttu. Mustafa Kemal Paşa'ya yaklaşmayı başaran ancak sonunda Hint asıllı bir İngiliz casusu olduğu tespit edilen Mustafa Sagir hakkındaki bin dokuz yüz yirmi bir tarihli belgenin Osmanlıca yazılmış orijinal hali de sitede sergilendi. Gazeteci gibi davranan MAH personelinin İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Türkiye'ye gelen Alman Propaganda Bakanı Joseph Goebbels'e yaklaşarak hakkında tuttuğu Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz tarihli raporda dikkat çekti. Raporda Goebbels'in İstanbul'a gelmesi münasebetiyle memurlarımızdan Turan'a vazife verilmiştir. Gazeteci gibi kendisini gösteren bu arkadaşın verdiği rapor bilgisi olmak üzere takdim kılınmıştır ifadelerine yer verildi. İzmir'e yeni gelen Fransa konsolosunun yazdığı bir askeri raporu parçalarının sobadan alınıp bir araya getirilerek içeriğinin deşifre edilmesine dair İzmir Merkezi Amirliği'nin dört Temmuz bin dokuz yüz otuz iki'de yazı görseli de sayfada paylaşıldı. İstihbari rapor arasında hilafetin geri gelmesine yönelik faaliyetlerine dair Kürt Türk İade-i Hilafet Komitesi Teşkilatı adıyla oluşturulan şema da var. Öte yandan belgeler arasında Adana ve Mersin'de bin dokuz yüz yirmili yıllarda konsolosluklarla maske kuruluşlar bünyesinde çalışan yabancılar hakkında MAH tarafından derlenen detaylı bilgi ve bu yabancıların faaliyetlerinin deşifresine yönelik çalışmalar yer aldı. Yazılı belgelerde Rebecca Kod adlı Dilber Cavidan isimli kadın casus dikkat çekti. Sitede Hatay'ın anavatana katılması çabalarına Fransızların önceliklerinin Tunus, Cezayir ve Fas olduğu, gerekirse İskenderun'dan çekilecekleri yönünde istihbarat elde ederek katkı sağladığına ilişkin on altı Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihi raporlarda bulunuyor.